Siz nasıl tanıştınız?
Biz tatilde tanıştık.
Çok güzel.
İlk gün işte sahile indiğimde yatıyoruz yani güneşleniyoruz. Sonra denizden şöyle kafasını kaldırdı, beni izliyor tabii, fark ettim.
Bak ya.
Bakışmaya başladık. Sonra biz sahili terk ederken onlar arkamızdan geldi. Akıl ya bu. Gitti arkamızdan takip etmek yerine arabasına aldı, bizi takip ediyor. Dikkat çekmeyeceğini düşünüyor.
Bak şekli de koyacaksın abi ha.
Akabinde tekrar ertesi gün oldu. Tabii ben akşam düşünüyorum acaba numaramı ister mi? Numaramı isterse nasıl veririm? <laughs> Benim de aklıma yer etti yani.
Sen, zaten sen de kafana koymuşsun.
Evet, kafama koydum. Yani poz vermiyorum ama yüz vermiyorum göğe ama işte.
Hoş adam. Görgüsüz mörgüsüz dedin ama. E
Sonrasında işte ertesi gün tekrar o akşamı çalıştım tabii aynanın karşısında nasıl numaramı veririm işte 0 500 vesaire gibi. <laughs> Kardeşine diyor telefonumu getir çabuk numara alacağım falan, bana oradan feedback veriyor. Bu kadar acı çekmesin yazık günah çocuğa.
Telefonu bu kadar sallıyorsa tamamdır.
Sonra işte el hareketleriyle vücut dilimi kullanarak numaramı söyledim.
Peki en kötü huyu?
Horlamak ve çorap atmak.
Ya çorap kısmı <laughs> eğlence. Horlama da sana ninni olsun diye adam kendini yırtıyor. Yoksa
Nenin nesi? İlk evlendiğimizde öldü diye korktum. İlk haftasında evliliğimizin, düşünün balayında. Ama <laughs> diye bir ses kesiliyor, düşünsenize o korkuyu. Öldü diye hani bu sefer diyecekler. Aa geline bak öldürdü bir haftada kocayı yaşatamadı diyecekler.